Var ya bu yaz dellenecek.
Aha. Hop, vurdu buna galiba.
Vurdu mu? He?
Galiba. Kamışın oynadığını gördüm ama.
Deminden beri öyle ki. Aha vurdu. Hadi be.
Alacak şimdi, alacak, alacak, alacak ya da kesti.
Hadi işte.
Hadi.
Aldı mı?
Vurdu ama almadı.
Aha.
Aldı.
Aha. Götüreyim mi?
Dur daha var.
Hadi bakalım. Diğerine çıkıyor.
Kofana.
Büyük mü?
Güzel.
Nereden anladım kofana?
Bak zıplıyor suyun üstünde bak. Bak görüyor musun?
Oha aha. Ne oldu? Aha Allah çırpınıyor. Çok iyi. Hadi bakalım. Diğeri de
Diğer oltayı da birbirine soktu. Diğer oltaya da girdi. Ondan. Anam ayağım motoru kapattı. Neyse iyi oldu, bir şey olmaz.
aynen be, böyle kalsın sessiz sakin.
Aynen ve de kofana kaçıyor motor kapanınca.
Ha. Şimdi ne, şurayı açmamız lazım değil mi?
Açmana gerek yok.
Ha. Çırpınıyor hala.
Boşluk vermememiz lazım ona.
Güzel. Fazla bekletmedi bizi.
Başlangıç güzel oldu.
Kaç kilo vardır?
Dördü var gibi gözüküyor.
Evet.
Üç hamlede aldı.
Ha. Ama o an anladım yani ne kadar hızlı vurduğunu gördüm. Ben böyle hafif oynadığı zaman diyorum ulan geldi mi acaba?
Hazırlan kuzen.
Hadi bakalım.
Bak orada bak.
Bak şey yapamam.
Geliyor.
E...
Bak geldi geldi, sen boş ver muhabbeti.
Oha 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 oha. Abi ne yapacağım? Güzel. Dur.
Sok kepçeyi.
Dur.
Tamam.
Allah.
Tamam, çok güzel.
Dikkat et. Oh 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 maşallah. Sen çekiyorsun değil mi kameraya?
Oh. Çekiyorum.
Ha.
Oh.
Üf be.
<laughs> Başlangıç güzel oldu.
<laughs> Aa dur kulağım.
Anam pardon.
Ha, tamam. Oha çok iyi.
Oh.
Ey anasını ama be. Sesler çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Allah.
Biri yerinde be. Dikkat et.
Ay anasını be.
İkisi de dolandı ha.
Of. Kuzen şu diğer oltayı toplar mısın sen? Bu taraftakini.
Sağdakini mi?
Aha.
Geç sağ. Yerine dolanmadı değil mi?
Evet arkadaşlar, güzel balık. Bir saniye geliyorum. Gel oğlum, sen onu sağlam yedin, kaçamayacağım bir yere.
Yerinden daha büyük ama.
Evet.
Haydi.
Hayvanı şu anda çekemiyoruz biliyor musun?
Of of of.
Hemen hemen aynı yerinde geziyor.
Gördün mü nasıl gidiyor?
Kayda basmamışım.
Haydi aldık bakalım.
Motoru stop etsen arkadan. Anahtarı çevir diğer tarafa.
Of of of.
sekiz kilo altı yüz gram rekorumu kırdım ya da yakınlarındayım.
Hadi bakalım.
Kırmış da olabilirim, sanki öyle gözüküyor.
Güzel iş oldu ama.
Bak şimdi zıplayacak. <laughs> Yok, rekoru kırmadım galiba gene.
Olsun, bu da güzel.
Zıplayacak şimdi. Bak zıplayacak.
Hop.
Çekiyor mu onu?
Gel bakalım. Haydi geldi geldi. Kapattım artık mecbur.
Elim ağrıdı.
Gel bakalım.
Yaklaşınca hemen kepçeyi sokuver altından.
Gel gel. Büyük bayağı. Güzel. Gel bakalım buraya.
Kuzen, o şeyi alsana, kamışı oradan.
Bir taraf.
Sana ondan kapattırdım şeyi.
Bir dakika. Biliyor musun? İnat ediyor. Haydi be. Aşağıda.
Sen geliyor. Hazırlan. Dur. Dur. Hiç acele etme. Sakin. Sok. Ay, arkadan sakın hamle yapma. Arkadan sakın hamle yapma. Kafasına doğru.
Yönünü değiştirdi hemen.
Bekle, bekle. Gösterme kepçeyi.
Bu tarafa doğru döneceğim.
Döndüreceğim. Bekle. Geliyor. Bekle. Kepçeyi gösterme. Bir anda sok.
Çok aşağı.
Tamam, acelesi yok. Hiç acelemiz yok. Hiç acelemiz yok. Bekle, bekle, bekle.
Bu taraftan alayım mı?
Bekle, bekle, bekle. Dur, dur, dur. Gel sen bu tarafa geç tekneni. Geç arkamdan.
Gel. Alıyorum.
Bekle.
İnat ediyor.
Gelecek o.
Alayım mı?
Sok oradan kepçeyi gitsin. Dur, çek, çek, çek kepçeyi, çek kepçeyi.
Tamam. Sağlam vuruyor ya. Nereden alacağım şaşırdım. Bir oraya kaçıyor. Koyuyorum. Söyle bana. Tutayım onu.
Bak geliyor.
Tamam yok ki.
Sen soksana o kepçeyi ağzına doğru.
Aşağı gitti yine.
Bak geliyor. Dur, dur, gel, getireceğim, bekle.
Tamam.
Çek onu, çek hemen kepçeyi çek. İpi keser.
Tamam.
Gel bakalım.
Oh.
Gel bakalım.
Allah.
Uf.
Çak.
İşte bu kadar.
<laughs> Oh.
<laughs> Uğraştırdı bizi.
Rekorumu geçmiş olabilirim. Allah.
İşte bu kadar ya.
Oh.
Sen neymişsin böyle ya?
Vay anasını.
Helal olsun. Maşallah.
Ben sen nerede? Rekorumu geçmiş olabilirim.
Kaç kilo diyorsun? On vardır.
dokuz olabilir.
O maşallah ya. Ne uğraştırdı ya. Dikkat et.
Oh. Oy maşallah be.
Yordu be.
Bugün ayın kaçıydı?
yirmi üç.
Beni bir videoya alsana.
Dur bekle. Bir dakika.
yirmi üç Mayıs. Elde var iki. Peşinde koşan herkese rast gelsin. Oh. Anam.
Çok iyi.